Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz demeyin. Bu kız bizi monduş kaynak karşıladı. Vallahi billahi dışarı çıktım geldim, şekerim düştü. Vallahi yiyeceğim. Canı isteyen varsa, canı isteyen varsa hemen pazara gitsin alsın.
Titriyor, el ayağı titriyor. <laughs>
Vallahi hiç umurumda değil. <laughs> Elim ayağım titredi, sizi bile böyle kazan dibi olarak görüyen diyorum.
Deli deli.
Neyse.
Şekerli istiyor.
Ay, canlarım hepinizi çok seviyorum.
<laughs>
Bugün annem izin niyetini kahve falını açacak diyorum. Ben biraz kamerayı yanlış yere koymuşum ama olsun, yapacak bir şey yok.
Sen açıp benim yanıma otursaydın sen buraya yanıma.
Olur şekerim, yoksa seni yiyeceğim diye korkuyorum da ondan.
<laughs> Yeme yeme.
Ay, canlarım, annem izin niyetini kahve falını açacak. Özel açılım için, kurşun dökme, nasip açma işlemleri için ve D H N C işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bizi arayabilirsiniz. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan WhatsApp'tan bize direkt yazabilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok mutlu oluruz diyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyoruz diyorum ve sözü anneme bırakıyorum. Daha fazla konuşamayacağım. Şekerim düşmüştü. <laughs> Vallahi konuşamayacağım kız, şaka yapmıyorum. Yemin ederim öleceğim şimdi.
Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, insan her zaman da diyoruz bunu ya, görmeden seviyor, tanımadan gerçekten seviyor.
Evet.
Ama şuralarda olsaydınız her gün birinize gelirdim ya da her gün birinizi çağırırdım. Bir gün sizde, bir gün bizde, bir gün sizde, bir gün bizde olurduk değil mi? <laughs> Yok yemeyeceğim, ben yedim onu. <laughs> Canlarım, şimdi siz fazla bekletmeden ben hemen açılımımı açayım. Tamam bakalım. Fatma da monduşkasını yesin.
Mola.
<laughs> Monduşka monduşka diyor. <laughs> Onu yesin. Bir arada biz de birbirimizi memnun edelim, oturalım. Ondan sonra Fatma'ya devredeceğim zaten. Tamam canlarım. Şimdi şu var. Bu fallarımız bizim abonelerimiz için, abone olacak olan kişilerimiz için, olmayı da düşünenler için ne olur izleyip de geçmem olur mu? Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz artık. Hani her zaman diye, demek olmuyor. Siz biliyorsunuz zaten nereye ne olacağınızı. Eğer hani bizden gerçekten ben bazılarımız var, tamam memnun olmayanlarımız var. Ben de bazı memnun olmuyorum. Kendi kendime de konuşuyorum memnun olmadığım zaman. Ee, bizden memnun olanlar bize yorumlarda ne olursun yazsın ve iki arkadaşını getirsin bize. Olur mu canlarım? Siz de canı gönülden böyle ciğerimden kalbimden sarılıp öpesim geliyor yemin ederim. Görsem.
Benim de. Ben de yiyesim geliyor hepinizi şu an.
Tamam. Ağzım sulandı, bir de öpesim geldi.
Allah. <laughs>
<laughs> Şimdi başlıyorum. <laughs> Şunu yiyip durma. <laughs>
Orada iliğini bana uzatıverir misin şeker kız kendi?
İleyelim mi?
Hmm.
<laughs> Dayanamadı, dayanamadı.
Hmm.
Buraya koy gari, ayıp olur orada kız. <laughs> Canlarım. Şimdi vallahi de billahi de bakın inanın bana bir tane bir kelime yalanım yoktur bu bakımlarımızda, açılanımızda.
Yok.
Mesela ne çıkıyorsa ne görüyorsa inanın bana onu söylüyoruz. Ben şunu söylüyorum. Bazı zaman söyleyemediğimiz şeyler var. Özel açımlarımız olduğu zaman söylüyoruz hepsini ama ne var ne yok. Küfürlü kefirli konuşuyoruz o zaman ama burada yapamıyoruz. Yani gerçekten hani e, biraz kibar olmak zorundayız burada. YouTube öyle diyor. Ne diye canlarım. <laughs> Değil mi?
Evet.
Canım benim. Öyle güzel bir şapka çıkmış ki. Şapka iki yüzlülüktür. Bunu deyivereyim size.
Hmm.
Evet. Şapkayı görün. Fötr şapka.
Vay, vallahi geç video şaka.
<laughs> Yemin olsun. Bir kişi var size gelecek. Ama bu şöyle bir şeyden dolayı bir, bir yalan söyleyecek size. Bir bebek haberi verecek. Bebek. Bu bebek haberi erkek olur, kadın olur. Bazı insanlarımız var. Ee, dedim ya özel açılımda dediğimi şimdi diyemiyorum işte. Böyle bir şey söyleyebilsem az. Ee, yalan söylüyorlar.
Deme deme.
Size de dikkat edin. Araştırmadan, bakmadan, görmeden ne olur bazı şeylerinize karar vermeyin, tamam mı? Bilhassa da baylarımız için diyorum bunu. Onlar anladı. Tamam. Canlarım bir kasaba gibi, bir küçük şehir gibi. Mesela bizim e, bizim çivrimiz küçük değil ama e, he, Uşak da büyük lan.
Uşak gibi. Uşak da büyük. <laughs> Uşak daha büyük.
Mesela <laughs> küçük bir şehir yani <laughs> bakma ben beni bay. <laughs>
Ben, <laughs> ben de şaşırdım anne, açken ben ben değilim.
Evet, o olmuyor, doğru söylüyor. Acıktığı zaman ne yediğini bilemiyor zaten.
Vallahi elim ayağım titriyor.
Şekeri düşüyor.
Titriyor.
Canlarım küçük bir şehre gitme niyetiniz var. Yolunuz açık. Bir niyet etmişsiniz. Gidilecekmişmiş ama gitmekten vazgeçilmiş.
Hmm.
Tekrar bir daha düşünülüyor ama şimdi değil, ama bayramda olabilir. Ama bayram arkası olabilir. Gidin, gitmen değil. Bakın ne olursunuz, ben köpek olayım size yalvarayım ki ne olursunuz dikkat edin gidin.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe değil lan.
Dikkatli gidin, dikkat edin demiş. Dikkatli gidin ne olursunuz, kaza görünüyor. Avcum kaşınıyor bu arada.
Hmm. Hmm.
<laughs> Çok girsin, gözünü sevdim, çok girsin.
Oy. Oy. Bol bol ya.
Canlarım, kaza görünüyor, ne olursunuz dikkat edin, tamam mı? Gideceğiniz yol çok nasipli bir yol. Ama bu kazada bir kayıp vereceksiniz.
Hmm.
Ee, böyle şeyler demek istemiyorum aslında.
Moralim bozuk.
Gerçekten bak. Çünkü kayıp bu. Mezar taşına bak. Böyle şeyler söylemek istemiyorum. Gerçekten bazı şeyleri Allah bilir. Gideni, geleni, gaybi, öleni, kalanı Allah bilir. Ama ne olursunuz, ne olursunuz diyorum bakın dediğim gibi. Ben size yalvarayım. Ağır gidin. Bir saat sonra gidin. Varacağınız yere varın ama ağır gidin. Olur mu? Ne olursun acele etmeyin. Ha, Hava teyze biz nasıl acele aman e, dikkat ediyoruz ya. Nasıl olacak? Tabii ki sen dikkat ediyorsun. Karşıda gitmiyor da olabilir. Dikkat onun dikkatinin yarısı. Belki kurtarabilirsin hayatım be. Kurtarabilirsiniz. Ben tamam yani Allah yardımcınız, yardımcınız olsun diyeceğim ama ne olursunuz dikkat edelim. Tamam mı canlarım? O yüzden hani diyeceğim ben elimden gelse hepinize göz kulak olacağım ama elimden <laughs> gelmiyor bu kadar. Göremiyorum hepinizi. Canlarım bir kalabalığınız var. Kalabalığınız gerçekten çok güzel. Ee, buraya atlamadan söyleyeyim. Bu gideceğiniz yol var ya bir düğün gibi, bir nişan gibi bir şeye gideceksiniz. Ona giderken ya da dönerken olacak bu. Dikkat edelim tamam mı? Dikkat edelim. Ne olursunuz dikkat edelim. Düğün gibi, nişan gibi bir yere gittiğimiz zaman giderken de gelirken de ne olursunuz dikkat edelim. Ağır ağır gidelim, ağır ağır gelelim. Ağır ağır geldiğiniz zaman hem etrafı seyretmiş olursunuz. Etrafın tadını çıkara çıkara gidersiniz. Aa, hızlı gidip de nereye gideceksin, yetişeceksin. Zaten gide gide o eve gideceksin hayatım sen. O yüzden ağır ağır git, tadını çıkara çıkara git. Yorulduysan bir yere otur çay iç, ondan sonra git. Bir çorba iç, ondan sonra git. Tamam mı canım benim? Kalabalığınız var. Gerçekten çok güzel kalabalığınız var. Ama bu kalabalık içinde nasıl diyeyim? Ee, üç tane insanı kırıyorsunuz. Bir, e, bu Konya'da yaşayanlarımız için geçerli diyebilirim. Çünkü burada bir Mevlana çıkma, Mevlana'nın şeysi çıkmış. O takkeler çıkmış, o semazenleri takkeleri var ya ondan. Yani kusura bakma ama
Var bizim abonelerimiz Konya'da yaşayan.
var, var.
Var.
Hepsini de öpüyorum buradan, kucak dolusu öpücükler gönderiyorum. Ama o, o görünüyor çünkü yani üç dört kişi kırmışsınız. Bir e, helallik alma gibi, bir yani bir görüşüp konuşma gibi, bir gönül alma gibi bir şey yapabilirseniz sizin için çok çok iyi olacak. Yani gönül alırsak, helallik alırsak ama biz ölürüz ama bir karşımızdaki zaman içinde gider. Yani helallik almak her zaman iyidir. Bir yere gidiyorsunuz değil mi? Çıkarken hakkınızı helal edin arkadaşım, hakkınızı helal edin komşum. Deyin böyle hani e, çıkarken de helallik almış olursun.
Tabii.
İlla ki zoraki bir helallik değil bu, tamam mı? Yedik içtik, hakkınızı helal edin. Bir daha görüşürüz inşallah deyin. Öyle çıkın canlarım. Ee, başka bir şeyiniz daha var.
Bir tapu görüyorum. Tapu. Tapunuz var. Bir tapu alacaksınız ama bir... Aa, burası tarla. Evet. Bir tarla çok istediğiniz, çok murad ettiğiniz ama tarla gibi de arsa da olabilir. Etrafında fazla ev yok gibi görünüyor. Arsa da olabilir, tarla da olabilir. Ama ne olursun burayı kazarken, çoğu kazarken değil, sürerken, biçerken, ekerken dikkat edelim, tamam mı? Yani ters söyledim. Ekerken, biçerken dikkat edelim. Gerçekten e, güzel bir şeyler var görünüyor. Hem bu tapu da çok iyi e, size hayırlı olacak ve bu tapu dördüncü ayda alınacak. Paranız dördüncü ayda tamamlanıyor. Ondan sonra alacaksınız ve size haber gelecek zaten parayı tamamladığınızda. Gelin diye haber gelecek ya da siz haber göndereceksiniz. Ana vallahi içi iyi çıktı.
Vallahi iyi çıktı.
Maşallah.
Vallahi ne şanslı kızım be.
<laughs> Ee, bu sene o alan yarım çuval ayva getirdi.
Gözüm kaşındı.
İnanın bana, benim oğlum ölçümcü biliyorsunuz. Gittiği yerlerden vermişler. İnan bana bütün içinden kurt yürümüş. Fatma'nın en sonunda şansına bak, bir tane getirmiş, vallahi içi sağlam çıktı. Diyeceğim o.
Şanslı kızım be.
<laughs> Canlarım, bir adağınız var. Adağınız çok güzel. Bu arsa ya da tarla gibi olan yeri aldığınızda bir adak yapacaksınız. Adağınızı yaparsanız bu arsadan, tarladan ektiniz, diktiniz, hemen yapamıyorsunuz evi, onu devirim. Hemen ev yok. Ee, bir ekip dikme durumunuz olacak belli bir zaman için. Ondan sonra bu e, yapma durumunuz olacak. Ama ev yapma gibi değil de belki prefabrik koyacak gibi görünüyorsunuz. Çünkü öyle bir şey görünüyor. O yüzden bir uğur var bu alacağınız yerde. Gerçekten çok güzel bir uğur. Bir yani nasıl diyeyim, hayır var. İnşallah hayırlı olsun derim. Allah hepinizin nasip etsin. İsteyen herkese nasip etsin derim.
Ev mi?
Arsayı da tarla alacak olan kişi için, yapacak olan kişi için anneciğim.
Ben de kırmızı bir araba nasip etsin Allah'ım yarabbim. Bir de karavan.
<laughs> Tosba gibi karavanda mı yaşayacaksın?
Nasıl yok. Evimi sırtımda taşıyacağım ben. <laughs>
<laughs> Canlarım, bir miktar paranız var, beklediğiniz bir para bu. Bayağı bir arası uzamış olan bir para canım bu. Bayağı bir arası uzamış. Hani ya bir yere verdiniz, ödüş verdiniz, bu parayı geriye alacaksınız. Ya da yani birinden ödünç istediniz, böyle bir şey. Bir ara vermişsiniz zaten, bayağı bir ara olmuş. Ama bu ara parayı alacaksınız hayatım. Yalnız parayı isterken yalan söylemen olur mu? Yalan var işin ucunda. Bir şey için yalan söyleyeceksiniz. Ondan sonra şaplığa yiyeceksiniz hani. Yalan ortaya çıkacak. O yüzden diyorum, tamam mı? <laughs> Bak nasıl tokat atacak şaplığa, görüyor musun? <laughs>
Şuna bak.
<laughs> Vallahi billahi bak. Kuyruğundan tutmuş bir yan yani şaklak yakıştıracak. O yüzden yalan ortaya çıkacak, dikkat edelim, olur mu? Bu üçüncü, üç vakit içinde, üçüncü ayda demeyeceğim çünkü ara biraz zaman var. Belki üçüncü ayda da olabilir, üç vakit zamanı sonra da olabilir hayatım. Ama ah, resmiyetlik ne işiniz var be yavrum? Resmiyetlik bir, bir durumunuz var. Bu resmiyetlik durumunuz bayağı bir zaman içinde uzamış. Sırtınıza yük olmuş, semer olmuş. Gerçekten bir boşanma gibi görünüyor bu. Bir uzama var, bir yük olma var. Anneciğim bakın, gerçekten bazı boşanmalarda hiç sebepsiz yere boşanılıyor. Boşandıktan sonra da pişman olan insanımız çok fazla. Ne olursunuz otur, boşanmadan önce eşinizle kimseyi karıştırmayın bak. Anne, baba, teyze, amca, dayı, hala kimse. Onları şöyle bir kenara çekin. Oğlanlar kız bir yere otursun. Bir çocuklar da varsa hele hele daha ısrar edin, bir otursunlar. Güzelce bir konuşsunlar. Yani oğlan da düşünsün, suç acaba bende mi? Kız düşünsün, kadın düşünsün mesela suç bende mi? Ondan sonra birbirinize bir cevap. Ne olursunuz hemen boşan, boşanmak için kestirip atmayın. <laughs> Dıştaki insanı her zaman hoş tutmaya çalışır çünkü flört zamanıdır. Ailen öyle değildir canım. Sen aileni hoş tutacaksın. Ama kadın olsun ama erkek olsun hayatım. Ben bir tek taraflı konuşmuyorum. O yüzden iki taraflı düşünelim. İki taraflı konuşalım. Eğer gerçekten boşanmanız gerekiyorsa öyle boşanın.
Heh.
Tamam mı?
Heh, ben de onu diyecektim.
Ha, gerçekten.
Hiç olmuyorsa bırakacağım.
Tabii canım.
Aha.
Bir çocuk var. Olan çocuğu oluyor. Yemin ediyorum olan çocuğu oluyor.
Hı?
Bakın. İnan gerçekten bizim ya öyle bir düşünün. Biz başkasına böyle baksak acaba bu sebeple o kişiler boşanırlar mı? Bir düşünün. Empati yapın ne olursunuz. Boşanmak kolay ama bir yuva kurmak çok zor be yavrularım. Çok zor be kardeşlerim. Tamam, öyle yapın. Çünkü <clears throat> iki tane kız çocuğu olanlarda boşanma var. Bunu devireyim. İki kız çocuğu olanlarda boşanma var. Dikkat edelim. İki kızı olan bir oğul olan, bir oğul, yani bir kızı olan iki oğul kızı o iki oğul olan da olabilir. Çünkü bak üç tane çocuk olanlar var çünkü. Bir tanesi ayrı, ikisi aynı. Olan çocuklarımızda ne olursun kişilerimizde bir boşanma var. Dediğim gibi boşanmayı yani uzatmayalım, bir daha deneyelim. Gerçekten de olmuyorsa bir arkadaşça boşanmak vardır. Boşan, tamam arkadaşça boşanmak olmuyor ama teyze. Olur. Gerçekten olur.
Olur olur.
Ee, boşanırsın. Konuşmaya yine çünkü devam edeceksin. Çocuğunuz var sonuçta. Çocuklarınız var sonuçta. Gene konuşmak, görüşmek icap edecek, tamam mı? O yüzden onlar için konuşmaya çalışın.
Ya gene de o kişi evlense bile seninle de iyi konuşabilir. Sen de evlensen onunla iyi konuşabilirsin. Tamam mı? Kötü konuşmak sahibine yakışır. Kötü konuşmak. Olur mu canlarım? İçinizde büyük bir ukde, büyük bir şey var yani, nasıl diyeyim? İstediğiniz bir şeyler var. O kadar güzel şeylermiş ki bunlar. Olmamış, olmamış.
Araba.
Bu seninle ilgili değil, sakat.
<laughs> Bir de ben de dinleyici olarak da içindeki isteğimi söyle.
Ama bu evliler için şu şüphe, onu diyorum.
He. Yok yok yok. Yok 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 ben değilim.
<laughs> Senden ilgili değil dedim bu.
Hmm, yok yok yok.
<laughs> Bir yedi yıl önce evlenen kişilerimiz ve iki yıl önce evlenen kişilerimiz. Tamam mı? Şimdi şu ee, kötü konuşmuyorum. Şu telefonlar var ya, bu telefonlar inanın bana boşanmanın çoğu sebebi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Çok büyük sebebi bu telefonlar, bilgisayarlar. Tamam mı? Bizim önceki insanlarımız, yaşlılarımız, atalarımız, dedelerimiz dayak yese de, dövüşse de, evden atılsa da kapının önünde otururmuş, gitmezmiş hiçbir yere. Ve elli yıl, altmış yıl yap, e, evlilik yapanlarımız var canlarım.
Daha geçen gün konuştuk değil mi biz ona? Öncedenmiş o katlanmak. Şimdi tamam bazılarımız böyle evet eli e, şöyle söyleyeyim, bir meslek sahibi olmayanlarımız mesela bayanlarımız gene katlanıyor.
Gene katlanabilir.
Gene katlanmak var.
Mahkum görünüyor. Hı.
Ama böyle eli ekmek tutan, kendi ayaklarının üstünde duran, çalışıp kendi parasını kendi kazanan kadın kesinlikle katlanmıyor. Katlanmıyor.
Tamam, o da katlanmayabilir ama evlenirken varlıkta ve yoklukta, hastalıkta, sağlıkta deniliyor, tamam mı?
Evet.
Başka birini bulduğun zaman anındaki elindekini tepme. Tamam? Yapma. Elindeki senin her zaman iyidir. Dışın, dıştaki iyidense evdeki kötü senden, o, senin için iyidir, tamam mı? Ben bunu diyeyim.
İşte bazı erkeklerimiz diyor ki her gün kuru fasulye yenmez. Hava değilsi.
O zaman bak şimdi diyeceğim olmayacak.
<laughs> Anne. Anne deme anne.
Yani kavurma da lazım, biliyorsun değil mi?
Evet her gün kuru fasulye yenmez. Hava değilsi.
O kuru fasulyenin kavurma lazım. Ne lazım? Kavurma lazım. O kavurma için de bir şey lazım. Keser pişirir, yer görür gününü.
Anne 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 dur anne.
<laughs> Canlarım, gerçekten mahkemelik bir işiniz var. Bu devletlik. E, mahkemelik ama bu. Mahkemelik sizin için gerçekten çok güzel görünüyor ve bu uzamış bir mahkeme. Oh, sizi sevindirecek bir mahkeme bu. Evet, sizi sevindirecek bir mahkeme. Çok güzel, iyi bir haber geliyor. Bu mahkemeye siz girmeyeceksiniz, avukat giriyor. E, av avukatlar da pek güvencem olmuyor ama mecburen olacak artık galiba. Bak, vallahi bir kavuşmanız var ki.
Allah inandırsın. Bak kavuşmaya bak.
Hani.
<laughs> Uçtu çıktı gitti.
Oo.
Allah'ım Allah'ım bak gerçekten ha. Uçtu çıktı gitti ve şeyiniz.
Aa.
O kadar güzel ki kavuşmak. Dediğim gibi dördüncü ayda olacak olan mahkemeler konumunda bir kavuşma istiyorsunuz. Bir mahkeme konusunda. Bir para olabilir, bir araba olabilir, ev olabilir, bir eş olabilir, bir sevgili olabilir, evlat olabilir. Tamam mı? Kavuşma her şekilde olabilir. Çünkü neden onların hepsini saydım? Temiz. Temiz. Sadece dört çıkmış. Dört vakit içinde olacak olan ama dördüncü ayda ama dört vakit içinde olacak olan bir şey bu. Gerçekten çok güzel bir kavuşma. İstediğiniz şeylere kavuşacaksınız. Yalnız biraz dikkat. Biraz dikkat. Ve bazı kişilerimizde kalp sıkışması var. Kalp krizi geçirmek üzereler. Ne olur bir doktora gidelim. Kalbi görüyor musun bak? Vallahi de billahi de kalbinizde yağlanma var. Kalp damarlarınızda yağlanma var.
Benimdir o.
Şişmiş. Vallahi şişmiş.
Allah korusun ya Rabbim.
Baksana.
Daha ölmek istemiyorsun Allah'ım.
Şişmiş. <laughs> Şişmiş. Ben de olabilirim.
Ben de olabilirim.
Önemli. Bazı e, içmediğim zaman takır tukur takır tukur ediyor. <laughs> Yani şeysi yok.
Ama sen kalp hastasısın hani.
E, yani o işte dediğim bu işte.
Abartma. Bak.
Ben gibi kilolu olabilir, kalp hastası olabilir. Ama yağlanma var, tıkanma var. Buna ne olursunuz gidin. Vallahi doktordan korkuma gidemiyorum.
<laughs> Ben de.
<laughs>
<laughs> Ben de.
Y harfli kişiler, U adının içinde U harfi geçenler, Y harfi geçenler, S harfi geçenler, E harfi geçen ve T harfi geçen. Selma olabilir, Emine olabilir, Umut olabilir, Tuncay olabilir, hayatım, Sevim olabilir. Bak bu kişiler, mesela ben kodlamadım da söyledim, tamam mı hayatım? Bu kişilerin adında bu harfler geçiyorsa ne olursunuz bir doktora gidin. Gerçekten çok önemli bir şey. Bazı şeyleri önceden fark edebilmek çok önemli ve önlem alabilmek. Yani doktorlarımız için de bizim için de çok iyi. Geç kalmış bir hastaya doktor ne yapabilir? Doktor da yani kaybettiği zaman o da çok üzülüyor hayatım benim. O yüzden ne olur dikkat edelim, tamam mı hayatım? Şimdi şöyle bir sıyıralım bakalım. Oo, sıkıntılarımız biraz zor geçecek ama arkası güzel.
Sıra sana geldi yemek. <laughs> Oy, oy, oy.
Ee, bir tavuk adağınız, tavuk değil de bu horoz aslında da horoz adağınız var diyeceğim. Horoz adağınızı yaparsanız bazı işleriniz yoluna girecek ama gerçekten benim kadar panikli ve evhamlısınız. Evhamlısınız. Ben de çok şeyim, benim torun bazı da anne sen niye bu kadar panikliyorsun?
Hmm.
Ya bilmiyorum, kendinden olan bir şey panik. Bir şey hemen olmalı ya da benim dediğim gibi olmalı. Olmadığı zaman sinirimi yenemiyorum ya, olmuyor. Böyle bir şeyle işte o sizi hasta edecek. O sinir sizi hasta edecek, tamam mı canlarım? Ve bu yüzden de ne olur bir doktora gidelim, yıkılmayalım. Daha yaşamak için zamanımız var çok şükür. Allah ömür versin, sağlıklı, huzurlu, güzel ömür versin Allah. Tamam mı? Yaşamak güzel hepimiz için.
Ben sizin hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Fatma'ya devrediyorum. Bir tanelerim.
Evet. Canlarım, siz de ben gibi dinleyebilirsiniz. Elinize birazcık meyve alın. Kütürük kütürük yiyin. Vallahi şekerim düştü, kusura bakmayın.
Yiyin.
Valla siz yemeyin deseniz de yiyecektim yani. O gerçekten çok kötü oldum hani. Yol.
Az az yiyin. Bak ben bir elmayı bitiremedim. Gerçi küçük bir elma ama olsun, bitiremedim yani.
Ben iki monduşka, bir portuşka, bir de ayvuşka yedim, ayvuşka.
Şekerli olduğu için.
Ya.
Yedin mi kız onu? Aman Allah.
Vallahi yedim anne, şekerim düştü. Diyor ben sen ne diyorsun anne?
Elma bizim Çivril'in elmasıymış da çok tatlı, şekerli olunca <laughs> bitiremedim.
He. <laughs> Yolda geliyor ki vallahi bayılacaktım bak.
<laughs>
İki dakika çarşı varan gelin dedim. Anam vallahi bayılacaktım bak.
Önemli bir şey için çıktıydı.
Evet.
Mecbur gidecekti. Ondan
Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım, kurşun dökümü ve daha nice işlemlerimiz için, bak nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan WhatsApp'tan bize yazabilirsiniz.
bizi arayabilirsiniz.
Tekrar ediyor, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefon hattımızdan WhatsApp'tan bize direkt mesaj atabilirsiniz diyorum. Lütfen abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız bizim için çok önemli çünkü emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz diyorum. Onları da yaparsınız, bizim için çok güzel olur diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyoruz kız dağlarla.
Kucak dolusu geliyor. Öpüyoruz sizi.
Hoşçakalın.
<laughs>